Selamlar. Şu an Emre ile beraberim. Emre ile bugün day game yaptık. Hatta bugün ilk instant date'ini aldı. Şimdi bayağı keyifli, iki saat falan bekletti beni. <laughs> Numara da mı aldın? Numarasını da almış işte. E, instant date'e de gitti. Bayağı takıldılar falan. Şimdi yorumlarını alacağım ben senin. Neler yaptın, nasıl geçti falan.
Ya öncelikle sağ olsun Casanova. Onun sayesinde yani. Daha önce hiç denemedim ben bunu. Bana bayağı gösterdi, öğretti işte şöyle şurada hata yapıyorsun. Herhalde iki defa red yedim. Üçüncü oluyordu bu. Üçüncü kızda da number close dediğimiz olayı aldım. Yani numara alma olayı. Onun haricinde ekstrem bir şey yoktu yani. Yani red yemek tamamen normal. Hani e, bazıları keyfi olmuyor, bazılarının gözünün içi gülmüyor, bazıları çok mutsuz. Gözün içine baktığında veya yaklaştığında zaten bunu anlıyorsun. Onu fark ediyorsun. Mesela bu üçüncü tanıştığım kız gayet enerjik. Gözün içine baktığında gözünün içi gülen. Gerçekten o enerjisi, aktifliği olan bir kızdı. Zaten ondan dolayı kabul etti ki diğerleri hani ya zaten enerjine uymayan veya atıyorum sana böyle ters gelen, enerjisi düşük bir kadına set açmak veya bununla konuşmak bana saçma geliyor. Daha çok enerjimi çeken veya ilgimi çeken, enerjisi yüksek olanlarla uğraşmak daha keyifli. <laughs> Diyeceğim bu <laughs> diyeceğim fazla şeyden birisi de e, ya heyecan olabiliyor. Gerçekten o, başta çok.
Heyecanlandın mı başta?
Hatta ilk yaptığımda normalde çünkü bayağı uzun süredir yapmıyordum ben. Ortama iki veya üç yıl oldu.
Ki şöyle bir detay var, bu adam dağlardan geliyor. <laughs>
<laughs> Ya gerçekten öyle. Ya dağlardan değil ya terörist anlamayayım ama. <laughs> Terörist olarak değil. Gerçekten hani dağdan ben inmeyen bir adamım. Mesleki olarak bunu yaptım. Herkes anlar neyse. İlk dört yıl veya üç yıldır herhalde veya iki yıldır ben bunu yapmıyorum. iki yıl olduğu için de uzun bir süre yani denemediğim insanlar farklı, e, farklı olduğu için heyecanlanıyorsun. Çıktığın zaman ne yapacağını bilmiyorsun. Sosyal baskı çok fazla.
Ki zaten en büyük dezavantaj da bu. Senin orada olman sosyal ilişkilerden, sosyal yaşantıdan uza- uzak kalmanı sağlıyor. Bu da sana heyecan, işte sosyal baskıdır, o tarz şeyleri yaşamanı sebep oluyor.
Ya kesinlikle. Zaten dediğin gibi e, orada insanlardan uzak kaldığın süre zarfında zaten diyorsun hani mesela kafanda büyütme olayı da burada başlıyor. Sen çıkıyorsun mesela sekiz ay veya dokuz ay insan görmeyen biri olarak bir çıkıyorsun bakıyorsun diyorsun ki ya acaba ne yapacağım? İnsanlar nasıl bir hale geldi? İnsanlar nasıl oldu bilemiyorsun ki. Ama mesela iki veya üçüncü denemede işte kendine gerçekten güvenip <laughs> sağ olsun öğretmenimiz de <laughs> gerçekten benim hatalarımı gösterip işte şurada yanlış yapıyorsun, şöyle yapsan daha iyi olur, işte şöyle yapsan daha iyi yapabilirsin veya işte atıyorum beni sürükleyip peşinden şu kız sana bakar veya bu kıza kesin git dedikleri için dediği kızlara da gittim. İkisini de red yedim. Bunda bir problem de yok. Hani bunun için kötü de hissetmiyorum ama aslında olay şu. İkisinden red yedim ki üçüncü kabul etti.
Yok, burada şey var bak şimdi. Üçüncüye gittin çünkü üçüncüde farklı bir şey vardı. Hatta ben sana sana şey dedim, gördün mü? Ya özel bir şey var.
Sen onu fark etmedin ilk başta ama sonradan gittiğinde bam.
Aynen. Bu zaten sosyal kalibrasyon. Yani <laughs> çevreyi tanıma farkındalık olayı. Mesela sen bu konuda gerçekten çok iyisin. Mesela benim görmüyorum. Diyorum ki hani ne alaka? <laughs> Sen diyorsun ki ya gerçekten vardı bana git kesin olur diyorsun. Ha, gittim. Denedim şansımı da. Gerçekten çok keyifliydi. Eğlenceliydi de. Ee, Gerçek anlamda enerjimin ilk defa uyuştuğunu ya gerçek anlamda hani bunu yapabildiğimi fark etmek bana çok büyük bir farkındalık mı desem, özgüven mi desem.
Valla bunu yapabildiğini bilmek, bunu yapabileceğini görmek bence bambaşka bir olay.
Ya gerçekten öyle ya. Zaten hani insanların çoğu bunu yapamıyor. Düşünsene bu olmasa bile atıyorum bunlar red yesem bile ya dersin ki ya üçüncü olmadı dördüncüyü denerim. Ne kaybedecek?
Ki sen zaten bugün şey amacıyla yapmadın. Hadi bir kızla tanışayım, onun numarasını alayım falan değil. Tamamen e, nasıl yapacağımızı görmek, yapabiliyor muyuz bunu görmek için ve bunu istediğin zaman gerektiğinde yapabilmek için yapmıştın.
Kesinlikle zaten sana bu noktada katılıyorum. Mesela ben çoğu zaman dışarıya çıktığımda veya çoğu piyasadaki adamı tanıyorum. Mesela tüm herkesi tanıyorum. Tüm herkesin makaleleri vesaire vesaire isim vermeyeceğim. Hepsini aldım, hepsini okudum. Çünkü orası süre zarfında boş zamanım çoktu. Ama şunu fark ettim. Hepsi bana göre e, saçmalıktan ibaret. Neden diyeceksiniz? Şimdi sen diyorsun ki işte şöyle kıza nek mi atsam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam. Ben kıza herhangi bir şekilde ne atmadım. Kızla herhangi bir şekilde bir şey yapmadım. Kızla enerjimiz uyumluydu. O şekilde zaten flört oldu. Benim modum yüksekti. Yüksek olduğu için de daha keyifliydi. Ama bazı insanlar dediğim gibi bazı şeyler artık bunu <laughs> ticarete mi dökmüş? Ne diyeyim? Ya zaten senin dediğin de doğru. Nasıl diyeceksin? Ben zaten bunu yapıp yapamadığıma baktım. Yapabildiğime göre artık diğer alanlara yönelebilirim. Nasıl? Kendimi daha fazla geliştirebilirim. Daha farklı şeyler katabilirim. Tamamen kendimi geliştirmek ve bir amaç edinmek. Kadınlar zaten bu amaç değil ya bana göre bir araç. Senin manzara durak dediğin olaylar gibi. <laughs> Ya, <laughs> bu şu an bir farklı duraktayız. İki durak olmadı. <laughs> Üçüncü de durduk. Bakalım. <laughs> Üçüncü de olmazsa artık tren nereye götürürse.
Yani önemli olan bir gün ben şuna inanıyorum. Bir gün gerçekten birisini beğenirsin. O beğendiğin kızla konuşup konuşamaman önemli. Ya ben bugün o kızla konuştuysam beğendiğim kızla amenna abi. Bu yeterli benim için. Geri kalan on beş tane kızla yirmi tane umrumda olmaz. Çünkü zaten umursamıyorum. Zaten yapıyorsan bunu diğerlerini umursamazsın. Sen bir kişiyi veya başka zamandaki diğer kişiyi umursarsın. O anlık. Ya onunla birlikte olursun ya da olmazsın, reddedilirsin, gelip geçer. Bu sadece sokakta da olmak zorunda değil. Şu mekanda da olur, şuradaki mekanda da olur, kulüpte olur, işte iş yerinde olur. Bunu yapabiliyor musun? Bu önemli. Bunu yapıyorsan bu kenarda kalır, bunu da unutmazsın. Arada sırada eğlencesini yaparsın, geçersin.
Yani tamamen sosyalleşmek ama mesela senin dediğin de haklı. Mesela ben o iki kıza gittim de gerçekten hiçbir şey hissetmedim yani. Onlar da zaten hiç tınlamadılar bile. Yani dönüp yüzüme bile bakmadı.
Nasıl hissettirdi?
Hiçbir şey, hiçbir şey hissetmedim. Dedim ki <laughs> ilk düşündüğüm şuydu. Tamam bu olmadı, olabilir.
Sonra ikinciye gittik. İkinciye de yani denedim.
Aha.
Bayağı zorladım şansımı hani ilgisini çekebilmek ama o noktada şunu düşündüm. Ben neden ilgisini çekmeye çalışıyorum ki? Zaten gerçekten bir şeyler istiyorsa ben de zaten bir ortam yaratırdı bunun için. Bunun için bir efor sarf ederdim. Mesela üçüncüde olduğu gibi. Herhangi bir şekilde gidip efor harcamadım. Gittim.
Biz Aha.
Selam. Ve direkt döndüğü anda zaten enerjisi yüksekti. Selam dedi. Gözümün içine bakarak. O anda anladım. Zaten o anda
Cesaret.
cesaret. Tamamen cesaret.
Cesaret.
O da zaten
Ve şey mesela bak e, bugün başladığımızda dur sana ben bir göstereyim nasıl seçiyorum falan diye bir tane de ben gittim. Bir tane ben bir tanesiyle konuştum, çevirdim, numarasını aldım, numaralaştık. Başka zaman için buluşma için kararlaştırdık, hatta konuştuk. Sonra sen onu gördün, bu da sana şey sağladı. Vay, yapıyor ya adam. <laughs> Adam mı yapıyormuş falan. Çok hızlı oldu. Hatta şey dedim. Bak dedim, potansiyel var. Gördüm yani, o işi fark ettim. O mesela bahsettiğin o kalibrasyon var. Birçok şey var. Birçok faktör var. Ay iş hızlı mı yürüyormuş. O, bunların hepsi küçük detaylar. Arkasını görmen lazım bunların. O enerji, enerji, diğer detaylar, işte saçını kenara atmış. Bunları çok sallamıyorsun. Zaten bir noktadan sonra bunu öğrendiğinde, ki sende de aynısı olacak. Şu an belki olmayacak. Bir noktadan sonra hangisinin senin için uygun olduğunu, hangisinin hangisiyle konuştuğunda işte iyi bir başlangıç yapabileceğini anlayacaksın. Ki bugün o sana yolladığım üç kişi de öyleydi. Ha, diğerleri öyle olmadı. Neden olmadı? Bir tanesini zaten hiç görmedik yüzünü. Diğerini gördük ama diğeri de işte şaşırtabilir bizi. Hayat böyle bir yer. Her zaman istediğimiz şeyler veya düşündüğümüz şeyler olmuyor. Böyle olsaydı ben şey olurdum. Ee, iyi bir bahisçi olurdum ama bahisçi değilim.
<laughs> tamamen kumar ya. Ama dediğin gibi mesela bazen bahane üretmemek değil de nasıl? Mesela sen bana bir tane dedin kızın peşinden koş ya. Size şöyle söyleyeyim. Kız bir koşuyor. Normal yürüyüşü attan daha hızlı. Yani tutup da hani bunun peşinden koşmanın bir anlamı yok. Bırak gitsin. Sen önüne bakarsın. Atıyorum diğeri bir çıkıyor yokuşu. <laughs> Yani ben hayatımda bu kadar hızlı çıkış <laughs> yokuş çıkan birisini görmedim. Yani yakalamak imkansız olan. Ya gerçekten hani onun için peşinden koşmayı değmeyeceği veya atıyorum o yolu gitmeyeceğini düşündüğün zaman önüne bakmak gerçekten en iyi seçim olabiliyor ya.
Yani senin bugün bunu denemen bu arada hem benim için de iyi oldu bir noktada. Çünkü sen e, senle ilk çalıştığımızda ta aylar aylar önce şey diyordum, ben uzaktayım. İnsanlarla görüşemiyorum. Bir sürü şey okudum. Bu okuduğum şeyler kafamı çok karıştırdı. Bunları gidermek istiyorum. Allah bullağım. İlişkilerimde kopukluklar yaşıyorum, sorunlar yaşıyorum falan. Şu an geldiğimiz aşama, şu an bugün harika abi. Gerçekten harika.
Bambaşka ya. Şöyle söyleyeyim. Hatta seninle tanışmadan önce benim bir tane gerçekten bu taktik ve tekniklerle tavladığım bir tane kız vardı. Şöyle ki oraya gittiğin zaman veya yalnız kaldığın zaman kendi içine döndüğünde aslında özüne dönüyorsun. Taktik ve teknik tamamen senden sıyrılıyor ve bu ilişkilerine yansıyor. Bu ister istemez zaten kadınlar bunu anlıyor. Her türlü. Çünkü konuşma tarzın değişiyor. Taktik teknikte konuştuğun gibi konuşmuyorsun. Bir bakıyor ilk başta aldığında altın bir şey, bir bakıyor ufaladıkça kömür. Kömür çıkınca diyor ki ben ne yaptım? Ya bundan dolayı benim ilişkilerim bitti çoğu. Baktım olacak gibi değil.
Dedim ya bu böyle olmuyor. Gerçekten böyle olmuyor. Çünkü hani hayat ya belli bir taktik tekniğe göre yaşanmaz ki. Sen nasıl hissediyorsan, nasıl yapman gerektiğini biliyorsan o şekilde yaşanıyor. Valla senden aldığım <laughs> gerçekten eğitim için hiç pişman değilim. Ve taktik teknik de kullanmadım. Gayet eğlenceliydi de hani etkilendiğini de düşünüyorum çünkü ilgisi çok yüksekti. Bunu fark etmek de hani fark ediyor, fark ettiriyor da zaten. İlgisi yüksek olduğunda. Ha bunlar güzel şeyler gerçekten, hani bunu yapabilmek, bunu keşfedebilmek yani gerçekten bambaşka.
Ne mutlu, ne mutlu bize ya.
Ay, yem...
Bana da mutlu, sana da mutlu.
<laughs> Ya gel <laughs> mutlu olmaz mı ya?
Vallahi.
İnsan düşünsene. Biri gider mi biri gelir mantığı değil de daha çok. Ya düşünsene sokakta birisini görüyorsun, hoşuna gidiyor, gidiyorsun konuşuyorsun. Hiç tanımadığın şeyler yaşıyorsun. Bambaşka birisi oluyorsun ya. Ama tutup da hayatını noktasına bunu koyup her gün farklı birisiyle olmak, ben sana da söyledim. Dedim ki hani ben her kıza yürümem, her kıza yürüyemem de. Her kıza yapamam da. Her kızla ben çünkü şöyle insan vardır. İnsan ne istediğini bilmesi gerekiyor.
Aynen.
Şimdi sen tek gecelik ilişki istiyorsan tutup da sokaktaki bir kızla yaşayamazsın. Ama tutup da bara gidersen bunu yaşayabilirsin. Mesela ben daha çok kaliteli kadınları tanımayı seven, onlarla vakit geçirmeyi seven bir adam. Benim tek gecelik kızlarla ilişkim yok. Neden? Çünkü ben kalitem burada. Ha, olabilir sen bu tercihindir, bu kaliteli değildir, bu şeyle değildir. Bana göre benim kalitemi düşürür. Çünkü neden? Sen onu kullanıyorsun. O da seni kullanıyor kendi çıkarları amacında. Günübirlik hiçbir şey yaşamadan, hiçbir şey hissetmeden, insani duyguları yaşamadan he, tamam oldu beş dakika hadi görüşürüz. Bana göre saçma. Bana göre olması gereken birisiyle tanışıp gerçekten onun hayatını bilip onun anlamlığına, derinliğini bulup sen de gerçekten yüksek duygular hissettiğinde birlikte olmak. Bunlar çok güzel şeyler. Ya çoğu günümüzdeki çoğu erkeğin bunu yaşamayıp gerçekten maskülen olduğunu da düşünmüyorum. Adam mesela tek gecelik takılıyor, takılıyor, takılıyor. Bu maskülenlik değil. Maskülenlik dediğimiz olay zaten e, erkek adamın kendinin yanında destekleyici yapıda bir feminen enerjide bir kadın bulması gerekmesi.
Kesinlikle.
O kadın zaten seni maskülen yapar. Dediğim gibi seni enerjini yükseltir. Sen dersin ki ilişkide ben gerçekten erkeğim. Ama dışarıdan baktığında bir şey yapmıyorsan, her gün tek birisiyle takılıyorsan yani <laughs> çöp poşeti diyeyim ya.
Bir de bunun yanında şey var. Eee, Bunu yapıyorsan, sürekli olarak bir yeni birisine ihtiyaç duyuyorsan demek ki bir şeyden kaçıyorsun abi. Çok net bir şekilde. Savunma mekanizması. Yani sürekli senin birisiyle takılman, birisiyle birlikte olma ihtiyacı içerisinde olman çok sağlıksız bir kafa bence. Ki bir ara ben de aynısını yaşıyordum. Ve bu tamamen hayattan kaçmaya yönelikti. Yani hayatım şurada duruyor ve ben bu hayatı görmeyip sadece sürekli bir şeyleri değiştiriyordum. Bu da benim için kadınlardı.
Yani zaten hedeflerin değişiyor, amaçların değişiyor. Atıyorum bir sorunun oluyor, çözmüyorsun. Diyorsun ki şu kıza set açayım. Aksiyon alıyorsun, modun yükseliyor. O sorun geri halı altına püsürülme, sürülme, süpürülme, her ne okumsa süpürülme dediğimiz olay oluyor. Zaten sen o halının altına süpürüyorsun.
İşte kızla konuşuyorsun, tek gecelik yaşıyorsun. Bir süre sonra gene aynı bokta hissediyorsun. Neden? Bir amacın yok. Kadınlar amacın olmuş. Araç değil ki. Sen bir hedefin yok, bir amaçsızlık. Rüzgar nereye savurursa. Ya zaten dediğin gibi hani bana göre sürekli hani tek gecelik ilişkide koşan bir erkeğin e, bana göre ciddi problemleri vardır. Ya bir şeylerden kaçıyordur ya da kendi içindeki o boşluğu veya bir tatminsizliği bu şekilde doldurmaya çalışıyordur.
Ayrılık acısı da olabilir bak.
Ayrılık hocası olabilir, kızlardan yediği işte şeyi, hırsını, öfkesini, işte hepsini sikeceğim, hepsiyle birlikte olacağım. Bunlardan çıkarmak istediği de içinde olabilir. Ama aslında bilmiyor ki içten içe kendini bitiriyor. elli yaşına geldiğinde veya atıyorum otuzuna geldiğinde ben kısa bir matematik hesabı yapalım. dört yıl boyunca her gün farklı bir kadın. Her gün. Her dakika olsun hatta her dakika. Fark etmez. İstersen ayda bir kere yap. Fark etmiyor. Her gün diyelim. Her gün bir kadınla olsan üç yüz altmış günde üç yüz altmış kadın yapar. dört yılda da ortalama bin sekiz yüz iki bine yakın bir kadın yapıyor. Sen bunu dört yıl yaptın. iki bin kadınla beraber oldun. Yaşayacağın tek şey ne? Kadınlarla aran ilişkilerde iyi olabilir. Tamam. Diğer şeyler bir amaç, bir kendine bir şeyler kattın mı? Bir ülke gezdin mi? Bir şeyler gördün mü? Yaşadın mı? Gerçekten yaşadığını hissettin mi? Dünya o kadar güzel ki hayat. Yapacak çok şey var ya. Bu parasızlık değil ya. Bu hani bahane değil ya. İşte ben çok çalışıyorum. Benim param yok. Olabilir. Ben de dokuz ay, on ayda bir dağdan aşağı iniyorum. E ne olacak ona? Şimdi hangimiz daha zor? Tamam doğru, benim aldığım para yüksek. Ben gerçekten çok kazanıyorum. Ama kazandığım için bir şeyler ortaya koyuyorum. Belki bunun canını mı ödeyeceğim? Belki bir şeylerle ödeyeceğim.
His, bedel yani buradaki bedel. Sen dokuz ay on ay hiç inmemek için bunu yapıyorsun. Diğeri ise daha konforlu hayat yaşayabilmek için, daha özgür olabilmek için dokuz ay on ay sosyal ortamların içerisinde, kafelerde, oralarda, buralarda çalışıyor. Ya da bir noktada da fabrikada işçileri var. Bu adam fazla kazanıyor diğerinden muhtemelen ya da diğer adam daha çok okudu, çalıştı ve bir noktaya geldi. Yapsaydı, yapsaydı seninki daha farklı bir gider, onunki daha farklı bir gider.
Yani.
Bunu anlaması lazım insanın.
Ya zaten e, işte anlaşamadığımız nokta da şu. Adam diyor ki mesela bana. Ya sen diyor tamam dokuz ayda on ayda bir iniyorsun ama senin paran var. Sen benim ne yaşadığımı bilmiyorsun ki. Tamam benim param olabilir ama gerçekten ben o parayı ne amacına kullanıyorum? Ben mesela ya kullanamadığın da oluyor.
Hiç kullanamıyorsun ki.
Bak açıkça söyleyeyim hani hiç kullanamadığın da oluyor. Farklı bir şeyler yapamadığın da oluyor. Paran hesabında duruyor ama sen yaşayamıyorsun bu hayatı. Hayatından gidiyor. Ama ben şunu motto edindim. Madem bu kadar para kazanıyorum. Ben mesela on ayda bir izne gelip işte atıyorum e, o kadar para biriktirip yani dışarıda sürekli kadınlara set mi açacağım? Çok da sikimde. Ben niye açayım ki seti? Ben giderim. Yapabileceğim her şeyi yaparım. Bak çoğu şeyi yaptım. Kendime bir tane gitar aldım. Elektro gitar. Atıyorum şu an hedeflerim çok farklı. Rastgele bir şehir turuna çıkmak, rastgele otostop çekmek, insanlar, farklı insanlar tanımak. Yani atıyorum rope jumping yapmak, sky, sky, heh, skydiving yapmak mesela onun için bunlar çok farklı şeyler ya.
Skydiving.
Bu bahane değil. Ya bahane yok hayatımızda. Yapılması gerekenler var ve yapmamız gerekenler. Bana göre
Ha, bu, bu çok güzel bir <laughs> mentalite vardı.
yani bana bunu e, orada çalıştığım birisi öğretti.
Dedi ki <laughs> erkeğin iki şey olması gerekiyor. Bir yapılması gereken, iki yapması gereken. Şu an şu an ne yapıyorsun ve yapılması gerekenler ne? Hayatında bunu belirlemen gerekiyor. Atıyorum yapılması gereken kadınsa ve yapman gereken kadınlara uğraşmaksa onun için çabalayacaksın. Ama tutup da bunu ana hedefin veya hayatın noktasını alırsan <laughs> sıçarsın kardeş.
<laughs> Öyle olacaksa da dönemsel yap. Adam doğru diyor. Dönemsel olarak girersin, ya, halledersin, çıkarsın. Yapamıyorsan zaten orada bir sorun vardır. Orada bir destek alman lazım diye yıllarca uğraşıp bir noktaya uğra- ulaşmak için ge- gelmeye çalışıyorsun. Her gün her gün her gün deniyorsun. Abi olmuyor. Niye olmuyor? Bunu bir düşün. Niye? Gerçekten sorun ne? Gerçekten doğru mu yapıyorsun? Ya çünkü yıllarca ben aynı sorunu yaşadım. Lan yapamıyorum. Niye olmuyor? Sorun varmış. Bu sorunu keşfetmek lazım. Sorunu çözmeden sonuca ulaşamıyorsun.
Ya zaten asıl olay başlıyor. Aslında mesela sen de yapabilirsin veya işte bunu dinleyenler de yapabilir. Ha, tek sonuç şurada. Mesela bunu birisi gerçekten bilen, yapabilen, gerçekten yapmış, öğretebilecek bir adamdan alıp onun senin hatalarını görüp gerçekten seni yönlendirmesi lazım. Yoksa tutup da hani kimse bunu gerçekten yaparsın, sen de yaparsın ama iki üç yılını heba edersin veya işte atıyorum uğraşırsın.
Tabii canım.
Ha şovu da var. Bunu öğrenirsin. Dersin ki ya benim hayat mottom nasıl olmalı? Dersin ki ya ben tamam şöyle yapıyorum. Bir amaç, bir hedef koyarsın kendine. Ben ben hayatta ölmeden şunları yapacağım. Mesela benim var.
Hı.
Ölmeden yapılması gereken iki yüz veya <laughs> üç yüz şey var.
Kesinlikle. Harbiden mi?
Gerçekten var. Mesela şu an ben otuzuna kadar geldim. Ha, üç yüzüne gelirsem ondan sonra ölsem de gam yemem. <laughs> Ama mesela adam bunu yapmıyor. Gerçekten işte e, bir hafta izin vardır. Çıkar bir hafta kadınlarla takılmak da saçmadır. Ne yaparsın? Bir hafta izin vardır. Çıkarsın mesela bugün olduğu gibi. Bir gün tanışabildiğin kadar maksimum kadınla. Mesela ben üç taneyle tanıştım. Hatta dört tane.
Ki yeterli bir sayı.
Bence daha fazla <laughs> yeterli olması ne ki? Yani arasından bulduk bir tane. Sıkıntı yok. Olur bu olur olmaz. Başka bir gün haftada bir gün çıkarım. üç dört tane oldu oldu olmadı. Başka bir hafta.
Aynen.
Yani bölmek lazım ama tutup da bir hafta her gün ben çıkayım dışarıya set açayım.
Hayatsızlık, amaçsızlık, yaşam standartlarının düşüklüğü.
Ya sik aklın <laughs> ötesine geçerse <laughs> sik aklın ötesine geçerse
Bakalım ne kadar olmuş. Aa, on sekiz dakika olmuş. Hatta kapatalım. Yeterli bence. Her şeyi söyledim.
bence de aynen yeterli. Yani öğreneceğiz tek şey sonuç olarak uğraşması gereken bu. Başka uğraşmaya gerekecek bir şey yok.
Ha, teşekkür ederim.
Aa ben teşekkür ederim.